Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte KingDom Rush'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bölümde boss'umuzu kesmiştik ve bu sefer abi farklı bir haritaya giriş yapıyoruz. Karlı bir bölüm, böyle mağara falan filan, tren raylarının olduğu bir bölüm abi. Ve bu ne? New Challenge. Ne la böyle? Bu farklı bir şey galiba. O seriyle ilgili değil. Biz arkadaşlar yavaştan geçelim ve bakalım nasıl bir şey. Aha, maskıdır. Bu range damage level. Oğlum Marksman ha, bu okçuların dördüncü seviyeleri açılmış. E zaten dördüncü seviyeleri vardı okçuların. Allah Allah. Neyse abi, biz bu karakterlerimizi oynuyoruz gene arkadaşlar. Yani diğeriyle mi oynasaydık emin değilim ya. Diğeri nasıl iş yapardı ki? Neyse bununla oynayalım abi. Şimdilik bununla oynayalım. Bir saniye. Buraya abi büyücü gider. Ben söyleyeyim bak. Söylüyorum büyücü. Şuraya korumalar mı? Yok. Korumalar buraya koyuyoruz. Aynen. Korumaları şuraya koy abi. Şöyle yapıyoruz. Bir de şöyle yapıyoruz. Bir böyle deneyelim bakalım. Bir de. Yani bir deneyelim. Hatta 110 yap şunu. Heh. Çağır hocam. 10 tane bandit geliyormuş. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şöyle biz arkadan destek verelim. Bunun dördüncü seviyesi evet var. O bir dursun hocam. O bir dursun. Onun da acelesi yok. Bir saniye. Bu arada bayağı bir güçlüyüz ha. Hemen ikinci wave'i çağıralım hocam. Gel gel. İkinci wave de gelsin. Buraya da okçu koyalım hocam. Güzel güzel güzel. Bayağı bir hızlı eritiyoruz. Şuna baksana abi. Gelen kişi 3 saniye içerisinde eriyor. Güzel. Şunu 2 seviye yapalım. Korumaları fullleyeceğiz abi. Korumaları fulllememiz lazım bizim. Ve Brigand artı Bandit. Gene aynı şeyler geliyor arkadaşlar. Buraya ben geçeyim, hiç izlemen gerek yok. Evet. Uçan yaratıklar geliyor arkadaşlar. Uçan hayvanlar. Bizim okçu orada her vurduğu zaman seviye kasıyor ve her öldürdüğünde daha çok seviye alıyor. O yüzden en uca götürdüm onu daha rahat öldürsün diye. Şuna baksanız abi, öyle bir savunma kurduk ki geçemiyorlar ya. Oo, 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 oo. Çok güçlü bir savunma geliyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Vallahi ben hiç hazır değilim. Dur lan dur, sen burada dur. Çok ağır birlikler gelecek bence. Çok güçlü gelecekler. O yüzden birazcık temkinli oynamamız lazım. Şöyle hocam. Şöyle gönder hocam. Gelsinler hadi bakalım. Haydi bismillah. Geçemesinler. Tamam, geçebilirler. Geçebilirler, çok acilinden koruma koymam lazım oraya. Çabuk çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Heh, tamam. Abo geçecekler. Heh, tamam, geçemediler. Bakayım. Aha bu. Maskıdır. Oo, ne biçim alana sahip bunlarla? Sniper'cı mı bunlar anasını satayım? Ne biçim sıkıyorlar? Troll diyor. Bunlar hangisi daha iyi iş yapar ki? Aa bunlar arkadaşlar, bunlar bayağı güçlü birlikler.
Bunlara okçular iş yapıyor kesinlikle. O yüzden şunu yükselteceğiz. Aynen. Bunlara büyücü iş yapmıyor arkadaşlar, bakın. Mızraklar vurmasa gösterecektim de mızraklar ne biçim vuruyor anasını. Warguard Troll 8 diyor. Tamam hocam, troll de gelsin, sıkıntı yok. Şöyle yaptım. Bir de bunu koydum hocam önüne. Güzel gidiyoruz ha. Baksanıza hiçbir türlü geçemediler. Yalnız korktuğum şey şu, acaba şuralardan birisi çıkacak mı? Eğer öyle bir şey olursa nane yeriz. 230 olmuş. Hemen şunu yükseltelim. Güzel. Daha güçlüyüz artık hocam. Buraya geçerlerse tövbe tutamayız. Burayı çok iyi tutmamız lazım yani, öyle söyleyeyim size. Bunlar kolay şimdilik. De böyle uğraşacağımız acaba şuraya mı çeksek bizim elemanları? Ne diyorsunuz arkadaşlar, burası da görsün ya. Yani şuraya bir gelin abi siz. Sen şuraya gel. Hoppala, güçlü birlikler geliyor sanırsam. Dikkatli olmamız lazım. Warguard bu. Winter Wolf ne lan? Winter Wolf diyor, o neymiş? O ne hocam? Winter Wolf dedi daha demin. Gördünüz mü arkadaşlar? Şunu yükselttim bu arada. Oo, şuraya baksanız abi. Tövbe geçemezler bu defansa. Bakalım. Sanırsam yeni bir hayvan türü denk geliyor. Aha. Bakıyoruz abisi. Evet. Daha güçlüleri geliyor arkadaşlar. 350 can anasını. Bizim karakterin canı kaç? 310 anasını. Yuh. Oo, bayağı güçlüler ha. Bunların da büyüye karşı direnci yok. Evet. Evet hocam, seviye kasma zamanı hem de para kasma zamanı. Oraya tutsunlar. Oo, siz burayı izlemeyin arkadaşlar. Burayı izlemeye gerek yok. Aynen. Tamam, biraz geleceğe yatırım yaptım. Aa, şuralarda bir şeyler koydum abi. Geçemesinler diye. Gönderin hocam, gelsinler. Yalnız deme. Okçu gördüm sanki orada. Hoppala. Bunlar sıkıntı hocam. Bunlar sıkıntı. Defansı yaracaklar beyler, benden söylemesi. İzleyin görün, vallahi billahi yaracaklar defansı. Okçular giderse nane yeriz. Ben açık açık söyleyeyim vallahi. Okçular çok sıkıntı. Aa, geliyorlar. Allah cezanızı vermesin sizin abi la. Meteor atacağım. Tamam, biraz öldü, biraz öldü, sıkıntı yok. Bizim okçuyu çalıştırmamız lazım, yoksa sıkıntı büyük. Şöyle vur, vur okçu, vur, vur okçu, vur. Okçu hiç acıma, vur gitsin kafalarına. Tamam. Onu hallettik hocam. Oo, yenisi geliyor, hızlı olmamız lazım. Yeni wave geliyor hocam. Şöyle. Kim geldi? Tamam da bunlar çok zırhlı hocam. Bunlar önce büyük iş yapar. Bu taraftan geçirmememiz lazım. O yüzden biraz ileri geçelim. Ya da gerek yok. Öyle zaten bunlar.
Güzel güzel. Şu banditleri var ya bu cibiliyetlere. Tek atıyor büyücü. Ya bunu deme bana. Oo, geçiyor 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 geçiyor. Tutun lan. Aha, korktum başıma geldi arkadaşlar. Tutamadılar. Tutamadılar tutamadılar. Buraya tutun bari. Buraya tutun bari lan. Kör müsünüz oğlum? Vursanıza şunları. Onu öldürün. Oh! La kaçıyorlar, dur. Nereye gidiyor oğlum? Ağzını yırttığımına bir bari sen. Allah, yetişemeyeceğiz. Vallahi billahi yetişemeyeceğiz. O çok sıkıntı bunlar. La biz bunları nasıl yeneceğiz? Abi. Allah, cartaya çekeceğiz beyler, benden söylemesi. Vallahi billahi cartaya çekeceğiz. Tut tut tut, salma tut. Büyücü iş yapmıyor şu anda arkadaşlar. Büyücünün hiçbir iş yaptığı yok şu anda. Ama bizim eleman yakına girdi, kaç. Bizim eleman yakına girdiyse kaç. Şimdi nane yedik işte, benden söylemesi. Hadi bakalım ne yapacağız bilmiyorum. Şunları da çağır. Şunları da çağır. Yüksel şunları da. Bir meteor at şuraya anasını satayım. Öldür şunları. Aferin lan. Aferin lan. Yaz gel hele gel. Sen öyle uzakta, uzakta ne sıkıyorsun lan gavat. Şunları öldürün beyler. Eşek gibi durmuşlar orada, sıkıp sıkıp duruyorlar. Öldür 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 öldür. Hiç acıma, öldür. Heh. Gel şuraya. Siz de gelin beyler. Abi bu ne ya? Ne biçim darlıyorlar anasını avradını ya. Şimdi biz şunu bir yükseltelim. Burası önemli. Buradan geçmemeleri lazım. Şunu da yükseltelim. Buradaki son durum ne kötü. Vallahi son durum kötü. Abo. Biri geçecek abi, biri geçecek. Alttakini tutun lan. Heh. Öldür şunu artık. Zıkkımın çocuğu, öldür şunu artık. Tamam. Can heal. Oha dur. Canını arttırma özellikleri varmış. Onu açalım, güzel. Allah çabuk la çabuk gelin bak. Birisi eksik, bir kişi eksik hocam. Gelir o şimdi ha. Bizim şu korumalarım var ya bak, şu bina. Aha bunların korumaları. Canlarını hilleme özellikleri varmış arkadaşlar. O yüzden bunları ben bir yükselteyim en iyisi. Evet, hilliyorlar arada bir, görüyorum şu anda. Çok güzelmiş oğlum bunlar. Biz bunları kullanırız abi beyler. Can hilleme gibi. Yapma etme gözünü seveyim, yapma etme oğlum la.
Carta'yı çekeceğiz gibi beyler. Kaç sen aşağı kaç. Onlar kendi başına çarelerine bakarlar da. Oha, biri bir yerden girdi. Nerede çıktı o? Bir yere tünele girdi arkadaşlar. Bir yavşak. Aa, burada. Büyücü vur. Büyücü öldü. Geçemez. Tamam, geçemez. Büyücü sakın salma, ağzına tükürürüm büyücü senin. Al bunu da yükselttim, hadi bakayım. Mızraklı götürdüm hocam size. Öldürün şunları artık. Tamam, aferin. Sen şuraya gel bakayım. Ciciriciyle geliyor. Gelsin gitsin ya, ne olacaksa olsun. Of. Bayağı bir aksiyonlu bir maç ya. Şu neymiş? Şu shot. Oha! Bak diyor ki, bak top gibi bir şey çıkarır diyor ve yakındakilere 50 ila 200 arası bir damage vurur. Bu özellikle bunun vurduğu hasar 65. Bu özellikle 200 falan vurabiliyormuş. Vay be. Ver ver ver. Bir de yükseltirsek 400 damage. Bir de yükseltirsek 600 damage. Abo. Bence bu direkt tek atar arkadaşlar. Biz bunu bir kullanalım bakalım ya, merak ettim. Hiç kesmeyeceğim, izleyeceğim valla. Hadi lan bir tane sık hadi lan. Hadi lan sıkın birine hadi. Şunu da arkadaşlar, abi bundakini unutmayın. Abi bir tane de yükselttim 600 demek. Vay anasını kırayım. Hadi sıkın artık. Sıkmadılar. O sıktı. Oo! Gördünüz mü abi? Gördünüz mü onu? Nasıl sıktı lan o? Aa kaç. Kaç kaç kaç. Bak bir daha izliyoruz abi, bir daha bakın. Bak şimdi abi izliyoruz. Aşağıdakilere iyi bakın. Bak bak. Abo. Oğlum bu neymiş? Bakıyoruz. Vay babayın kemiklerine saplanmış. Möh. Ne yapıyor oğlum bu? Oğlum bu çok güzelmiş la. Tek atıyor, ağzını kırayım herkese. Hocam şunları bir öldürün artık ha. Gına geldi hadi ha. Tamam. Yalnız o özellik çok güzelmiş la. Var ya diğerki bölümlerde ben kullanırım onu abi. O neymiş öyle? Hero Unlocked. Aa, yeni karakterimiz açıldı. Malik. <laughs> Malik adlı karakterimiz yakıncı büyük ihtimalle. Şunu yükseltelim. Tamam, bunu yükseltemez, dursun. Ve artık bunu alıyoruz abi. 999 TL. Aynı bizim terme fiyatları anasını satayım. 88 lira 99 kuruş. <laughs> Neyse. Hatta biz şunları da yükseltebiliriz mesela. Burada neye verelim? Aha, korumaların canını arttırıyormuş. Aha, bu armorunu da arttırıyor. İyi, güzelmiş. Bir dahaki bölüm gene karlı bölüm. Yalnız bu bölüm sanki biraz daha değişik gibi abi. Oha, burada bir tip var abi. Tabela tip çizmişler. Burası sanki sıkıntılı bir bölüm olacak gibi arkadaşlar. Evet, şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.